Uzak Şehir otuzuncu bölüm geliyor ve sahneler öyle bir noktaya gelecek ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Cihan ve Alya aşklarını korkusuzca yaşıyor olabilir ama bu diziyi bilenler çok iyi bilir, mutluluk fazla uzun sürmez. Boran'ın ölmediği iddiaları, Ecmel'in tuhaf iyimserliği, Mine'nin sonu, Nare ve Şahin'in evliliği, hepsini tek tek konuşacağız. Alya ve Cihan'ın aşkı bu kadar kolay sürmeyecek. İlk sezondan beri birbirlerini seven ama kavuşamayan bu iki karakter sonunda aşklarını özgürce yaşıyor gibi görünüyor. Ancak uzak şehirde hiçbir mutluluk uzun sürmez. Yeni engeller kapıda ve bu engeller belki aileden, belki düşmanlardan, belki de geçmişten gelecek. Boran'ın ölmediği söylentileri artık seyircinin dilinden düşmüyor. Bu gizem dizinin ilerleyen bölümlerinde daha da derinleşecek gibi görünüyor. Eğer Boran gerçekten ölmediyse geri dönüşü Cihan ve Alya'nın ilişkisinde büyük bir sarsıntı yaratacak. Hapisten çıkan Ecmel'in bu kadar sakin ve iyimser tavırları da herkesi şüphelendiriyor. Onu bilen bilir. Ecmel hiçbir zaman sebepsiz yere böyle davranmaz. Bu iyimserliğin arkasında çok daha karanlık bir plan olabilir. Belki de Albora ailesine en büyük darbeyi yine Ecmel vuracak. Mine'nin ölümünün nasıl olacağı ise merak konusu. Bu sadece dramatik bir olay değil, karakterlerin kaderini değiştirecek bir dönüm noktası olacak. Alya ve Cihan'ın ilişkisine bile dolaylı olarak etki edebilir. Zerrin ve Kaya aşkı bir süredir geri planda ama bu ikilinin hikayesi kolay kolay kapanmaz. Uzak Şehir bize hep gösterdi. Geri planda bırakılan karakterler en beklenmedik anda yeniden öne çıkar. Nare ve Şahin ise evlendi ama en büyük engelleri hala duruyor. Cihan. Abisinin karşı çıkmasına rağmen Nare, Şahin'i seçti. Bu karar Albora ailesinde yeni bir kriz yaratacak. Belki de bu kriz Alya ve Cihan'ın aşkını da dolaylı yoldan zorlayacak. Tüm bu gelişmeler bize bir şeyi hatırlatıyor. Uzak şehirde hiçbir aşk kolay yaşanmaz. Cihan ve Alya mutlu görünse de onları büyük bir fırtına bekliyor. Bu fırtına Boran'ın dönüşünden mi kopacak, Ecmel'in planından mı, yoksa aile içi çatışmalardan mı? Yakında göreceğiz. Sizce Cihan ve Alya'nın aşkını en çok kim zorlayacak? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla analiz ve teori için abone olmayı unutmayın.